Şimdi arkadaşlar çekim yapıyorduk.
Bizi mi çekeceğiz?
Ben de sizi sürekli takip ediyorum dedi. Abimiz hemen mikrofonu uzatalım. Merhaba nasılsınız?
Vallahi biz burada gayet rahatız. Yemeğimizi yedik, çayımızı kahvemizi içtik, standları ziyaret ettik.
Afiyet olsun. Evet. Neler dikkatinizi çekti?
Allah tekrarına nasip etsin diyoruz.
Evet.
Eşi dostu görüyoruz burada, ne mutlu.
Güzel.
Seni her zaman görüyoruz.
Kaç yıldır takip ediyorsunuz?
Aşağı yukarı 10 yıl oldu.
<laughs> Oo, siz?
Ya 10 yıldan beri.
10 yıldan beri beraberiz, geliyoruz.
Evet. Facebook'tan mı?
Ya ya.
Evet.
Oo eski takipçilerim.
İSO, evet İSO, İSO ya. E başka nerede ne iş görüyorsun kardeş?
Vallahi çalışıyoruz özel sektörde. Bu arada da hobi olarak video çekiyoruz işte fuarları, festivalleri.
Sadece bu işten geçinemezsin onu bil.
Hayır hayır buradan para kazanmıyor üstüne para veriyoruz bu işi yapmak için.
Ya şu an rahatız Allah'a şükür. Bir sıkıntımız yok. Allah'tan sağlık, devletten aylık.
Beğendiniz mi etkinliği?
Heh, beğendik. Standlar gayet güzel. Her şey ikram ediyorlar. Ondan sonra istediklerini.
Nereden duydunuz etkinliği?
Nasıl?
Etkinliği. Benden mi duydunuz yine?
Senden sana bir sıkıntım yok. Sen de iyisin yani gayet. En büyük seni görüyorum bu standlarda yani.
Aa, teşekkür ederim.
Başka bir şey, çekim yapan yok vallahi yok yani.
Aynen haber kanalları geliyor gidiyor iki üç yeri çekip.
Ha. Sağ ol. Çok teşekkürler. Saygılar kardeşim.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Gezmeye devam. Bakın şu an biz kendimizi nerede görüyoruz? Bakın burada kameradayız ve bir de şu kamerada. Bizim bu arada ekipmanlarımızı şöyle yakından gösteririm size. Bu şekilde ekipmanlarımızda böyle güvenlik kamera ve çözümleri sunuyorlar. Bu firma hemen ilerliyoruz şöyle.